Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de eleman işlevini kullanarak seçtiğiniz bir değere bağlı olarak aralıktaki bir değeri getirtebiliriz. Eleman işlevi arkadaşlar ilk formülünde kullandığımızda bir değer arar ve aradığı değerin sayısına göre de aradaki aralığı getirir. Örneğin şuradaki bir değerimizi yazdığımızda, seçtiğimizde buradaki birinci sıradaki değeri getirmesi için bakın eleman işlevini nasıl kullanırız. Buraya geliyorum. Ali Özkan'ın altına eşittir eleman diyorum ve dizin sayısı dediğimiz bir rakam olmak zorunda. Şuradaki değer. Burayı sabitleyelim. Çünkü aşağı doğru çekeceğim. Eleman işleminde sabitlemeniz gerekmez. Benim formülümde aşağı değil yana doğru çekeceğim için sabitleme yapmam gerekti. Noktalı virgül. Daha sonra da şu değer noktalı virgül sırayla bunları yapıyoruz. Tararsanız olmaz. Tek tek bunu yapmak zorundayız. Bu şekilde bakın seçtim ve kapattım. Eleman işlemini yaptığı olay şu. Eğer buradaki değer bir ise, yani A birdeki değer bir ise B dokuzdaki değeri getirir. iki ise B ondakini, üç ise B on birdekini, dört ise B on ikideki gibi değerleri getirir. Enter'a bastığınızda bakın ilk değerin geldiğini görürsünüz. Buradan gelip bunu seçtiğinizde de üç dersek bu sıradan üçüncü sıradaki değeri getirir. Buradan seçip dört dersek de ya da beş dersek buradaki beşinci sıradaki değeri getirir. Şimdi bunu yana doğru çekiyorum. Çünkü sabitlemeyi yaptığım için sıkıntı yok. Buradan da hemen binlik basamaklarını ayıralım. Alttaki değerlerimizi de binlik basamaklarını ayıralım. Daha net gözüksün. Artık bakın buradan istediğimiz bir değeri seçtiğimiz zaman buradaki değerin geldiğini görürüz. Buradaki değerleri arkadaşlar şöyle yapabilirim. Bakın şöyle yapalım. Burayı seçtim. Koşullu biçimlendirmeden ilk son kurallarından ilk on ögeden geliyorum. Burayı beş yaptım. Ve yeşil olarak değiştirdim. Tamam diyorum. Bu sayede de artık seçtiğim değere göre, seçtiğim sıraya göre bakın en yüksek beş değer otomatikman işaretleniyor. onuncu değerimiz yok. Tabi burada yedide sekizde bitiyor firma değerlerimiz. O yüzden değer hatasına düştü. Şuradan düzeltelim.